Arkadaşlar merhaba. Artık son ünitemize geçtik. Küresel bağlantılar. Bu ünitemizde neleri işleyeceğiz? Öncelikle konularımıza bir göz atalım. Türkiye'nin üyesi olduğu uluslararası kuruluşları işleyeceğiz. Türkiye'nin yine ilişkide olduğu ekonomik bölge ve kuruluşları inceleyeceğiz. Çeşitli kültürlere yönelik kalıp yargıları sorgulayacağız. Yani ön yargıları sorgulayacağız arkadaşlar. Ve dünya üzerinde küresel sorunların çözümüne yönelik fikir önerileri geliştireceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar, ilk konumuz dünyanın üyesi olduğu uluslararası kuruluşlar. Peki ülkeler neden uluslararası kuruluşlara üye oluyorlar? Öncelikle onu bir belirleyelim arkadaşlar. Çünkü devletler arasındaki ekonomik, bilimsel, ticari, politik, kültürel ve siyasal konularda işbirliğinin her devletin çıkarına olacağı inancıyla uluslararası kuruluşlar kurulur. Bu amaçları gerçekleştirmek için de üye ülkeler işbirliği içerisinde faaliyetlerini yürütürler. Ülkemiz bulunduğu bölge ve dünyada söz sahibi olma amacı taşımaktadır. Bulunduğu bölge ve dünya barışına katkıda bulunmak isteyen ülkemiz kurulduğu günden günümüze kadar uluslararası birçok kuruluşa üye olarak destek vermiştir ve halen de vermektedir. Arkadaşlar biliyorsunuz bu yaşadığımız süreçte pandemide Türkiye'nin de diğer dünya ülkelerine ne kadar çok destekte bulunduğunu görebiliyorsunuz. Bu da ülkeler arasındaki kaynaşmayı, ülkeler arasındaki birlikteliği ne yapıyor? Arttırıyor. Bu da dünyadaki ülkelerin birbirine destek vermesini sağlıyor arkadaşlar. Bundan da yola çıkabiliriz. Şimdi bakalım Türkiye'nin üyesi olduğu kuruluşlara bakalım. Öncelikle Birleşmiş Milletler arkadaşlar. Birleşmiş Milletler önemli bir kuruluştur. Bir diğeri UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'dür. Bir diğeri NATO'dur, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'dür arkadaşlar. Bir diğeri AGİT'tir, Türkiye ve Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'dır. Bir diğeri İslam İşbirliği Teşkilatı'dır. Türk Konseyi'ne de üyedir ülkemiz. Türk dili konuşan ülkelerin İşbirliği Konseyi'dir. Avrupa Konseyi'ne de üyedir. Dünya Sağlık Örgütü'ne de üyedir. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü diye adlandırdığımız FAO'ya da üyedir. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı'na da üyedir.
EPPO'ya da yani Avrupa ve Akdeniz Bitki Sağlığını Koruma Örgütü'ne de üyedir, katılım sağlamıştır. Ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'na da üyedir. Üye olduğu bazı kuruluşlar arkadaşlar. Şimdi bunların açıklamalarına geçeceğiz. Dediğimiz gibi az önce de bölgesinde ve dünyada söz sahibi olmak için Türkiye birçok uluslararası kuruluşa üyedir arkadaşlar. Ve genellikle işleri kolaylaştırıcılık ve arabuluculuk yoluyla da küresel barışa ve güvenliğe katkıda bulunma çabalarında ülkemiz öncü bir rol oynamaktadır arkadaşlar. Şimdi bakalım bizim üye olduğumuz ülkelere arkadaşlar. Öncelikle Birleşmiş Milletler. Birleşmiş Milletler 1945 yılında kurulmuştur. Biliyorsunuz dünya iki tane büyük dünya savaşı görmüştür. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışını sağlamak ve dünya barışına katkıda bulunmak amacıyla Birleşmiş Milletler kurulmuştur arkadaşlar. Ve insanlığa büyük acılar getiren savaşların ve barışı engelleyici tehditlerin tekrarını önlemek, uluslararası barışı ve güvenliği korumak amacıyla kurulmuştur. Bir diğer örgütümüz arkadaşlar FAO'dur. FAO'da dediğimiz gibi Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'dür. Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak çalışır. Dünyada insanların beslenme düzeylerini yükseltmek, gıdaların ve tarım ürünlerinin üretimini arttırmak ve insanların yaşam koşullarını iyileştirmek amacıyla kurulur. Dünyadaki tüm insanların mümkün olan en yüksek sağlık düzeyine, dünyadaki gıda ve tarımla ilgili çalışmaları organize eder FAO arkadaşlar. Ve gıda güvenliğini sağlar. Biliyorsunuz arkadaşlar üretim çok önemli. Özellikle tarımsal üretimde insan sağlığını bozmayacak şekilde üst düzey, üst nitelikli üretim yapılması gerekiyor. İşte FAO'da bunları ne yapıyor arkadaşlar? Sağlamaya çalışıyor. Bir diğer örgütümüz İslam İşbirliği Teşkilatı'dır arkadaşlar. İslam İşbirliği Teşkilatı 1969 yılında kurulmuştur. Amacı ise İslam dünyasının hak ve çıkarlarını korumak, üye devletler arasında işbirliğini ve dayanışmayı güçlendirmektir. Bu dünyadaki İslam ülkelerinin kurmuş olduğu bir teşkilattır arkadaşlar. Şimdi UNESCO'ya bakalım arkadaşlar. UNESCO yine Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak çalışan bir örgüt. Bu sefer eğitim, bilim ve kültür alanında çalışmalar yapıyor arkadaşlar. UNESCO ortak mirası korumak amacıyla çeşitli çalışmalar yapıyor. 1972'de Dünya Kültürel ve Doğal Mirasın Korunması Sözleşmesi'ni ilan etmiştir. Türkiye bu sözleşmeyi 1983'te imzalamıştır. Ayrıca UNESCO 1981 yılını, Atatürk'ün 100. doğum yılını Dünya Barış Yılı olarak ilan etmiştir, ifade etmiştir arkadaşlar.
Bir diğer örgütümüz Avrupa Konseyi'dir. Yine Avrupa Konseyi 1949 yılında kurulmuştur. Amacı insan haklarını, hukukun üstünlüğünü ve demokrasinin ilkelerini koruyup güçlendirmektir. Ayrıca ırkçılık, yabancı düşmanlığı ve çevre sorunlarına çözüm aramaktır. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz dünyada maalesef ki ırkçılık ve yabancı düşmanlığı çok fazla ve bu yüzden de bazı kuruluşların bu duruma el atmaları gerekiyor. Avrupa Konseyi de bu durumla ilgilenen bir konseydir. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'na baktığımızda arkadaşlar, özellikle gelişmekte olan ülkelere odaklanarak insanların daha iyi yaşam standartlarına sahip olmaları için gerekli olan bilgi, deneyim ve kaynakları sağlamak amacıyla kurulmuştur arkadaşlar Avrupa Konseyi. Arkadaşlar devam edelim diğer kuruluş. Evet, bir diğer kuruluşumuz AGİT'tir. Türkiye ve Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'dır. 1994 yılında kurulmuştur arkadaşlar. Üye ülkelerinin siyasi, askeri, ekonomik ve insani yükümlülüklerinin uygulanma durumlarını izlemek, demokratikleşme, hukukun üstünlüğü, insan haklarına saygı alanlarındaki çabalarını desteklemek ve katılımcı devletlere yardım etmek amacıyla kurulmuştur. Evet arkadaşlar, AGİT şimdi dünya üzerinde bazı devletler çok gelişmiş olduğu için bunlar insan hakları konusunda, çevre konusunda, demokratikleşme konusunda, hukuk konusunda çok daha üst düzeydeler. Bazı gelişmekte olan ülkelerde maalesef ki onların düzeyini yakalayamadılar ve AGİT de bunlara destek veriyor. Türkiye'de bu uluslararası kuruluşa üyedir arkadaşlar. Bir diğer kuruluşumuza bakalım. Birleşmiş Milletler Gıda Programı. Biliyorsunuz doğal afetler çok fazla yaşanıyor. İç savaşlar, sınır çatışmaları gibi nedenlerle ani açlığa maruz kalan halklar oluyor arkadaşlar. Mesela bir yerde aniden bir deprem oldu ya da yanardağ patladı. Aniden geliştiği için orada yaşayan insanlar maalesef ki bundan çok olumsuz etkileniyorlar. İşte Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı da bu ani açlığa maruz kalan insanlara ne yapıyor? Gıda desteği sağlıyor, gıda yardımı sağlıyor. Bu amaçla kurulmuştur arkadaşlar yine Birleşmiş Milletler bünyesinde. EPPO'ya bakalım. Avrupa ve Akdeniz Bitki Sağlığını Koruma Örgütü. Arkadaşlar Akdeniz bölgesi, Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde bulunan ülkeler bitki çeşitliliği açısından çok zengin ülkelerdir. Ve bu bitki sağlığını korumak da gerekir tabii ki. Bitkisel her türlü zararlı unsur ve hastalığın engellenmesi amacıyla tavsiyelerde bulunan bir örgüttür. Biz de Akdeniz Havzası'nda yer aldığımız için, yer alan bir ülke olduğumuz için bu kuruluşa ne yapıyoruz?
Daha doğrusu bu kuruluşa üye olmuşuz arkadaşlar. Çalışmalarımızı birlikte yürütüyoruz. Evet, devam edelim konumuza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer kuruluşumuz 1948 yılında kurulan Dünya Sağlık Örgütü. Dünya Sağlık ile ilgili uluslararası çalışmalar yapmak, sağlık alanındaki çalışmaları ve işbirliğini teşvik etmek amacıyla kurulmuştur. Siz bu Dünya Sağlık Örgütü ismini bu aralar sık sık duymaktasınız. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bu pandemiyle ilgili sürekli açıklamalarda bulunuyor ve buradan aşinasınızdır diye düşünüyorum ismine. Bir diğer uluslararası kuruluşumuz Türk Konseyi'dir arkadaşlar. Türk dili konuşan ülkelerin işbirliği konseyi. Biliyorsunuz biz Türkler birçok devlete sahibiz. Mesela Türkiye olsun, Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan gibi ülkeler arkadaşlar. Türk dili konuşan ülkelerin işbirliği konseyini kurmuşlardır. Kuruluş daha yenidir. 2009 yılında kurulmuştur. 11 yıllık bir kuruluş. Türk dünyasının tarihi ve kültürel birikimlerinden en geniş şekilde yararlanmak amacıyla Türk dili konuşan ülkeler arasındaki çok taraflı işbirliğini geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Bir nevi kardeşlik projesi gibi diye düşünün. Çünkü kültürler benzer, işte dil benzer, köken benzer. Dolayısıyla ilişkilerimizi daha da geliştirmek amaçlanmıştır arkadaşlar. Bir diğeri de NATO. NATO'yu da duymuşsunuzdur. Özellikle dünya üzerinde çıkan savaşlar, dünya üzerinde yaşanan problemlere karşı hep devreye NATO girer arkadaşlar. Üye ülkelerin özellikle özgürlük ve güvenliklerini korumak amacıyla kurulmuş bir örgüttür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen bu üye olduğumuz kuruluşları mümkün olduğunca anlamaya ve anlamlandırmaya çalışın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.